İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Telefon alırken dikkat etmemiz gereken hususlarla ilgili ayrıntıları iş insanı Mehmet Şişek'le konuşuyoruz.
Biliyorsunuz ki tüm Türkiye cihazları, elektronik cihazlar 2 yıl Türkiye garantilidir. Garantisi devam eden veya sıfır olan cihazlarda durum biraz daha basit, garantisi devam eden cihazlarda diyelim. Aldığımız ürünün hangi marka ve model ise kendi web sitesine, kendi e-mail numarasını girdiğimiz zaman bütün ürünün garantisi nedir, ne değildir, tamir görmüş mü hepsi çıkıyor ortaya. Ancak ikinci el ve garantisi biten cihazlarda olay biraz daha karışık. Nasıl karışık? Cihazın garantisi bittiği için ister istemez satıcıya biraz güvenmek zorundayız. O yüzden biraz daha doğru ticaret yapan satıcılarla muhatap olmamız daha doğru olacaktır bizim için diyebiliriz.
Zamlardan sonra yurt dışı cihazlarına talep azaldı.
Yakın bir zamanda yurt dışı kayıt ücretlerine yüklü miktarda bir zam geldi. Normalde son dönemlere kadar, yani son birkaç aya kadar yurt dışı cihazları çok fazla talep görüyordu. Çok fazla satışı vardı. Ancak son gelen zamlardan dolayı Türkiye cihazlarıyla arasındaki makas farkı artık kapanmaya başladı. Çok küçük miktarlar kaldığı için müşteriler de ister istemez Türkiye cihazlarına biraz daha ilgi göstermeye başladı. Yurt dışı cihazları son birkaç ay içinde biraz daha geride kaldı diyebiliriz. Makas farkından dolayı, gelen zamlardan dolayı diyelim. İkinci el cihazlar için genelde insanların aklında arızalı, tamir görmüş cihazlar olarak nitelendiriliyor. Ama bu durum böyle değil, şu şekilde. Mesela bir tane sıfır yeni bir cihaz alıyorsunuz. Elinizdeki ikinci el olan telefonu ne yapacaksınız? Mecbur satacaksınız. Bu tamir görmüş veya bozulmuş anlamına gelmiyor. Şimdi müşteriler de sıfır cihazlara çok yüklü miktarda para vermemek için ikinci el cihazlara tercih edebiliyorlar. Bir de şu şekilde, şimdi herkesin bütçesi aynı olmayabiliyor. Sıfır cihazla ikinci el cihaz arasında fiyat farkı olarak ciddi bir fark varsa müşterilerimiz aynı modelin garantisi devam eden ikinci el cihazına yönelebiliyor. Durum bu şekilde.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.